Didim'den herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben Marka Emlak Grup'tan Yüksel Duymaz. Değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, Didim Çarşı Merkez'de 4+1 asansörlü bir dubleks tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Dubleksimizi hep birlikte dışarıdan binamızı izlemekteyiz. Bulunduğumuz konum olarak denize 1,5 kilometre, çarşı merkezine 50 metre mesafede 4 cephesi açık olan 250 metrekare bir dubleks tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Dubleksimizin fiyatı oldukça uygun. Kelepir dediğimiz bir fiyat. Bu dubleksimizi izleyip de ihtiyaç olan arkadaşlarımıza tavsiyede bulunurum değerli arkadaşlar. Hep birlikte binamızın dışından izledik ve bahçemizi hep birlikte girelim ve izleyelim değerli arkadaşlar. Evet, bahçe alanları ortak alan, oldukça büyük. Herkese ait kullanabilir ortak bir bahçeye sahiptir. Binamızın iskanı var. Krediye uygun. Siz değerli müşterilerimizi bu uygun dubleksimizi almanızı tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet, burası çarşı merkez değerli arkadaşlar. Evet, önümüz çarşı merkez. Önümüzden dolmuş otobüs her mevkiye ulaşım gayet her saatinde vardır. Evet, binamızı hep birlikte giriyoruz. Binamız asansörlü. Evet, binamız asansörlü. Asansörümüz de faal halde çalışmaktadır. Çok fazla bir kalabalık apartman değil. Evet, 3 katlı apartmanın çatı dubleksi dediğimiz bir dubleks. Asansörümüz görmüş olduğunuz gibi. Çevresi gayet aydınlık, ferah. Malzemeleri 10 üzerinden 10 puan diyebileceğimiz kaliteli bir binamız ve dubleksimiz değerli arkadaşlar. Binamız 1 yaşında. Dubleksimiz hiç kullanılmadı, hiç oturulmadı. Bu güzel dubleksimizi sizleri tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet, dubleksimizi hep birlikte içeri giriyoruz. İçeri kapımız oldukça şık, modern, kalite.
Evet, dubleksimizin şu anda holündeyiz. Çevremizi şöyle bir bakalım. Dar bir koridoru yok. Oldukça geniş, kullanışlı bir dubleksimiz değerli arkadaşlar. Dubleksimiz 4+1 olduğunu söyledik. 250 metrekare, kat mülkiyetli, krediye uygun, iskanı var. Dubleks'e ihtiyaç olan arkadaşları bu dubleksi görmeden başka bir dubleks daire almalarına tavsiye etmiyorum. Öncelikle bunu görün, sonra karar verin değerli izleyicilerim. Biz Marka Emlak Grup olarak binlerce kişiye ev sahibi yaptık. İnşallah sizin gönlünüze göre en iyi konutu ve dubleksi bulmaya çalışıyoruz. Ve bu dubleksimizi Didim'in en güzel, kullanışlı, kaliteli, merkezi bir konumda, çevresi açık olarak ciddi olarak bu dubleksi almanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Bugün tarih itibariyle 8 Ekim 2022, dubleksimizin bugünkü fiyatı 2 milyon 175 bin TL değerli arkadaşlar. Evet. 2 milyon 175 bin TL değerli arkadaşlar. Fiyatı ciddi söylüyorum, gerçekten uygun. Elinizi hızlı tutup bu dubleksi sahip olmanızı içtenlikle tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, burada güzel bir balkonumuz. Ön cephe. Uzun bir balkonumuz. İşte çarşı merkez dediğimiz dört yol kavşağına cepheli bir dubleksimiz değerli arkadaşlar. Evet. Güzel bir balkonumuzu gezdik hep birlikte. Hiçbir eksi problem olmayan, eşe dosta tavsiye edebileceğim bir dubleks değerli arkadaşlar. Dubleksimizin alt katında duşakabin, tuvalet, lavabolar mevcut. Aynı şekilde bir üst katında var. Çift banyo, çift tuvaletten oluşan bir dubleksimiz değerli arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi giriş katında iki yatak odamız var.
Bir banyo tuvaletimiz var. Şu anda hep birlikte ikinci kata çıkmaktayız arkadaşlar. Üst katı oldukça büyük. Ara merdivenlerde dışarı olarak havalandırma bir penceresi mevcut. Görüyoruz hep birlikte merdivenleri ne kadar kaliteli taştan kullanıldığını, mermerden döşendiğini hep birlikte izliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, Didim'de birçok dubleks daire çekim yapıyorum. Bu çekim yapmış olduğum dublekslerden eşe dosta gelecek, yüzümüzü ağartacak en güzel dublekslerden birisi değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Yine burada üst katında büyük bir banyomuz, klozetimiz, lavabolarımız, her şeyimiz mevcut. Oldukça kullanışlı. Burada bir çocuk odamız var. Evet, oldukça kullanışlı, geniş. Hatta şu araya gömme dolap yapıp kullanmaya tavsiyede bulunuyorum. Oldukça kullanışlı. Geniş bir yatak odası, çocuk odası da olsa. Evet. Solda yine de bir yatak odamız değerli arkadaşlar. Buradan da terasa çıkışımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi sürgülü kapılar oldukça geniş. Hep birlikte izliyoruz arkadaşlar. Evet. Dubleksimiz 250 metrekare. Oldukça kullanışlı olduğunu defalarca söylemiş olduğum gibi bu dubleksi eşe dosta kesinlikle tavsiyede bulunuyorum değerli arkadaşlar. Evet. Çok büyük bir mutfak salonuna giriyoruz. Evet. 50 metrekare bir salonumuz, mutfağımız değerli arkadaşlar. Oldukça büyük, kullanışlı bir oturma grubu burayı salona asla ve asla doldurmaz. Kendim mobilya sektöründen geldiğim için net biliyorum. Buraya eşya dolduramazsınız. O kadar devasal büyük. Evet. Mutfağına baktığımız zaman villada bulunmayan, her villada bulunmayan bir mutfak tezgahımız mevcut değerli arkadaşlar. Evet. O kadar kullanışlı dolapları, Görmüş olduğunuz gibi anlatmaya gerek yok. Hani derler ya, çok fazla söze gerek yok. O kadar kullanışlı. Didim'de bu şekilde hiçbir dubleks, samimi söylüyorum, yok. Fiyatı 2 milyon 175 bin TL değerli arkadaşlar. Hiçbir eksiği, problemi yok. Anında satış, çantanızı alıp gelip eşyanızı koyup oturabilirsiniz değerli arkadaşlar. Cepheleri açık. Şimdi üst kat terasımıza çıkıyoruz hep birlikte. Aynı zamanda yan taraftan deniz manzarası da mevcut değerli arkadaşlar. Oldukça terası kullanışlı, iyi malzemeden yapılmış. Bu dubleksi görmeden konut almanızı tavsiye etmiyorum. Bu dubleksi görün, öyle karar verin değerli izleyicilerim. Evet. Yan taraftan da değerli arkadaşlar denizi rahatlıkla görebiliyoruz. Denizin kokusu da gelir, görüntüsü de kesinlikle geliyor. Kanalımızda kalın. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlara abone olmalarına tavsiyede bulunuyorum. Biz sizler için Didim'de, Kuşadası'nda, Aydın merkezde konut, daire, dubleks, villa, tarla, arsa ne gibi ihtiyacınız var ise ben bir Aydınlı bölgenin yerlisi olarak 25 yıl tecrübeme dayanarak bunları net söylüyorum. Benim paraya pula ihtiyacım olmadığı gibi sizler konut gayrimenkul sahip olun ki sizle birlikte biz o mutluluğu beraber yaşayalım değerli arkadaşlar. Lütfen beni izleyen arkadaşlarımızı sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Kanalımızda kalın. Bizi izlemeye devam edin. 7/24 saat WhatsApp, telefon üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Eşi dostu tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Didim'den sevgilerimi, saygılarımı gönderirken bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.